Yeniden merhaba. Ee, yine merak edilenleri konuşacağız. Avukatlık, hakim, savcılık, e, ofisler, tayinler, maaşlar, kazançlar. Evet, bugün ne merak ediyoruz?
Bugün e,
Pardon, önce seni tanıtmalıyım.
evet,
Arkadaşlar, bugün e, Fatih aramızda. Fatih de Akdeniz Üniversitesi'nde son sınıfta okuyor. Mezun olmak üzere.
evet.
O yüzden deli sorular var aklımda.
Merhabalar arkadaşlar.
Onları soracak. Hoş geldin önce. E, senden başlayalım.
Hoş, hoş gördük.
Sen ne merak ediyorsun?
E, stajda bu e, ücret durumu işte bizim mesela arkadaşlar arasında çok dönüyor yani stajda ücret verilmesi yasak gibi e, konular var falan. Sigorta durumu vesaire nasıl oluyor staj döneminde?
E, avukatlık stajında ücret yok. Hatta yasak. E, sigorta da olmuyor tabii. Çünkü bunu bir usta çırak ilişkisi gibi düşünebiliriz. Çünkü meslek öğreniyorsunuz ama avukatlık yasasından kaynaklanan böyle bir yasak var. Ha, ben katılmıyorum. Çünkü çok verimli e, stajyerler oluyor. Çok faydası olan. Yani sadece varlığıyla burada sistem nasıl işliyor, işte e, avukatlık nasıl yapılır, neye dikkat etmek gerekir gibi. Hani öğrenmenin dışında bize faydası olan stajyerler de oluyor. Çok çok iyi stajyerler de oluyor. Ve sonuçta bir emek harcıyorlar. Buraya gelip gitmek için bir para harcıyorlar. Yemek için bir para harcıyorlar. Yani e, bir de yirmi yaşın üstünde insanlar bunlar. Yani asgariden onların ihtiyaçlarını görecek kadar bir ücret verilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Ama yasal olarak maalesef ne sigorta var ne de ücret var. Fakat fiilen e, veren yerler olduğunu ben biliyorum.
Ben şeyi de biliyorum. Bir e, kanun tasarısı olduğunu da biliyorum. Mecliste. C H P milletvekilinin sunduğu, umarım ben de değişmesini isterim.
İste, isteniyor. E, evet, isteniyor. İnşallah değişir. İnşallah değişir. Yani staj bir de uzun. Ee, her ne kadar bunun altı ayı, avukatlık stajının altı ayı adliyede, altı ayı avukat yanında olsa da maalesef ki avukat stajyerlerini adliyede çok istemiyorlar. <laughs> Yani madem avukat olacaksınız burada ne işiniz var falan diyorlar. E, çok az ben arkadaşlarımdan e, işte duruşmaya gitmesi zorunlu, o da haftada bir gün iki gün oluyor.
Evet.
Hani duruşmaya gelmek zorundasınız diyen ya da kalemi, mahkeme kaleminde de işte pul yapıştır, postaneye git gibi. Sadece o işlerde e, kullanmak amaçlı.
Hı hı.
Yoksa oturtup da kalemde de bir şey öğrettiklerini görmedim ben. E, o, o manada e, avukatlık stajının her ne kadar ilk altı ayı adliyede geçse de fiilen aslında orada geçmiyor. Bir ofiste, e, iyi bir ofiste, dava çeşitliliği olan bir ofiste e, iyi dosya takip ederek, iş takip ederek, ofis düzenini takip ederek iyi bir staj yapmak avukatlık için çok önemli.
Evet.
Serbest avukatlık için.
Aslında burada
Hatta şey de, kurum avukatlığı için de öyle. Sonuçta e, Teorikle, yani okuldakilerle e, avukatlığın, pratiğin, hakim savcılığın e, çok farklı. Birbiriyle alakası yok diyeceğim. Tabii ki okulda bize bir şey veriliyor. Bir hukuk nosyonu, bir bakış açısı. Yani sorunu e, hukuki temele oturtacaksın, e, sınırlarını çizeceksin. Sonra da onun içini dolduracaksın. Ne bu? Kira uyuşmazlığı. O zaman nereye gideceğim? Borçlar.
Özel.
Evet.
Borç özel birinci dönem.
<laughs> Birinci de. <laughs> Aynen. E, bu önemli. Yani okulda bu bakış açısını e, yakalıyorsun. E, geçen e, e, videolarda birinde anlattım işte yani bir sürü kitabımızın olması, bunları ezber, bütün yasaları, kanunları biliyoruz manasına gelmiyor, bunları ezbere biliyoruz manasına gelmiyor. İşte okulda öğrendiğimiz biz, öyle değil mi? Hukuk nosyonu, bakış açısı. Adam gelecek, öyle oldu, böyle oldu, karımla kavga ettim. İşte en çok benim karşılaştığım mesela, e, ne oldu diyorum, boşanacağım. Peki nedir? Şiddetli geçimsizlik. Ne sorun ne diyorum? İşte dedim ya diyor şiddetli geçimsizlik. Öyle değil. Ya o anlatacak sizin o maddi vakaları siz hukuki zemine oturtacaksınız. Evet, bu bir boşanma davası, bu bir velayet davası, bu bir tahliye davası, kira alacağı davası. Yani ne yapacağınıza, hangi hukuki yoldan gideceğinize karar vermeniz gerekiyor. O bakış açısını okulda, okulda yakalıyorsunuz ama bunu fiilen dava nasıl açılır, neye dikkat edilir, hangi aşamada ne yapılır, bunları da fiilen stajda öğreniyorsunuz.
Hı hı. Ben burada bir adaletsizlik de görüyorum. Ee, hakim savcı stajyerlerinin hem aldıkları maaş açısından hem de yaptıkları iş bakış açısından avukat stajyerlerinden çok farklı olduğunu, çok daha rahat olduklarını görmek de aslında beni bir tık üzüyor. Çünkü gerçekten iyi bir para
Evet.
Üzmesin, tamam üzmesin.
kazanıyorlar.
Seni engelleyen mi var? Hakim savcı stajyeri olmanı engelleyen bir durum var mı?
Ya mesela ben e, hukuk okuduktan sonra hakim savcı olmak istemiyorum. Hani tercih etmiyorum.
E tamam ama bak bu tercihinin sonucu. Ee, ben de mesela şunu söylüyorum. Ben birçok kez kürsüden, hakimden, savcıdan ya Allah dosyayı biz götürüyoruz, parayı siz kazanıyorsunuz diyen bir sürü hakim savcı gördüm.
Ya mutlaka ilerleyen
Ben de diyorum ki senin elini ayağını tutan mı var? Buyur. Gel avukatlık yap o zaman. Yani ne onlar için engel var avukatlık yapmalarına, ne de sizin için hakim savcı olup staj döneminde maaş almanıza bir engel var.
ama yine de ben
Zaten hakim savcının tercih edilmesinin en büyük sebeplerinden birisi bence stajdaki bu ücret olayı, yani maaş olayı.
rahatlık. Ben yine de biraz adaletsizlik olarak görüyorum. Çünkü hepsi hukuk fakültesi mezunu. Ee, hakim savcılıkla avukatlık arasında sadece bir sınav farkı var. Ama buna rağmen e, hakim savcılar staj döneminde ciddi bir para alıyorlar. Avukat stajyeri burada açıkçası sürünürken diyeyim.
Sonra siz daha çok kazanıyorsunuz.
E, ilerleyen zamanda <laughs>
Denge, <laughs> denge öyle oturuyor. Ondan sonra da onlar diyorlar işte avukatlar daha çok kazanıyor diye. E, e, siz de karşılaşmışsınızdır. İşte hakim nasıl olunuyor, savcı nasıl olunuyor, hangi okulda okunuyor? Avukatlar, savcılar, hakimler ayrı derslere giriyor, ayrı okullarda okuyormuş gibi çok soru geliyor bana. Ya da şey böyle e, işte benim kızımın babası hakim, bir şey soruyorlar. E, Hakim olmak için e, ne gerekiyor ya da hakim mi daha üstün, savcı mı daha üstün? <laughs> Yani çok bu soruyla, hatta kızım anne keşke biraz daha okuyup hakim olsaydım falan diye benimle kafa yapıyor yani. Ama toplumda böyle bir algı var.
Evet var.
Var. Yani e, peki mesela e, şeyi seçenler, hakim savcılığı seçenler hepimiz aynı okulu okuyoruz, aynı dersleri görüyoruz, aynı şekilde mezun oluyoruz.
Hı hı.
Sonra tercihler başlıyor. Öyle değil mi?
Yani hayattan ne beklediğinle alakalı herhalde biraz.
Tabii. Ne, yani insanın kendini çok iyi tanıması lazım burada.
Saygınlık bekliyorsan hani çok fazla para kazanayım.
Evet. Stajda maaş bekliyorsan, saygınlık bekliyorsan, e, evet ama bana göre dezavantajı.
<laughs>
Mesela ben neden avukat oldum? E, ben e, benim nerede ne kadar süre yaşayacağıma bir başkasının karar vermesini istemedim.
Evet.
E, bir de şimdiki gibi e, bu e, birçok hakim savcının ihraç edilmesi sonucu doğan boşluktan dolayı şu anda birinci bölgelerde daha yeni stajını yapmış, bitirememiş bile atanmış hakim savcılar çalışıyorlar. Ama önceden böyle değildi. Beş bölge var. En ücra, en küçük yerlerden başlıyorsunuz. Mutlaka işte en iyi üçten başlayabilirsiniz ama iki ve biri de yapacaksınız e, gibi. Ve o yerlerde yani çok küçük e, e, yerler oluyordu. Hani kimisi böyle köy e, denecek kadar küçük yerler oluyordu.
Hı hı.
E, gençsin, en kıpır kıpır olduğun zaman işte öğrencilik bitmiş, cebine para girmiş, bir şeyler yapmak istiyorsun, yaşamak istiyorsun, enerjinin olduğu dönem. Ama e, hakimsin, savcısın, ağır olacaksın, topluma karışmayacaksın, adil görüneceksin. O yüzden de işte yarın e, Ahmet'le oturursun, çay içersin, yarın Ahmet'in sende davası olur. Adil görünmezsin. O manada çok hakim savcıları akademide bildiğim kadarıyla evet sosyal hayatı çok kısıtlıyor.
Sosyal hayatını çok kısıtlıyor.
Ben yanlış hatırlamıyorsam Balıkesir'in ilçelerinden birisinde ben mesleğe yeni başladığım dönemlerde e, hakim e, bisiklete biniyor diye soruşturma geçirdi. Yani işte benim mesela avukat olma tercihim bu. Yani ben e, bildiğim gibi, istediğim gibi bu hayatı yaşamak istiyorum. Bir de o kişisel yeteneğim, hani sınırlı kalmak istemiyorum maaşla. Tabii ama en arka sebep. Yani maaşla neden sınırlı kalacaksın? Yapabiliyorsan daha fazlasını kazan. Sonuçta parayı niçin kazanıyoruz? İyi yaşamak için kazanıyoruz.
Hı hı.
E burada ne şansın var? Hakim savcılıkta maaş en fazla kitap yazarsın, bir de kitap gelirin olur. Ama bizde şey yok yani tavan yok avukatlıkta.
Evet.
Hani insanın o yüzden kendini iyi tanıması ve ne istediğini bilerek hangi mesleği seçeceğine karar vermesi lazım bence.
Aynen.
Deminkiyle alakalı bir şey ekleyeyim mi o zaman?
Hı hı.
Ben birinci sınıfta girdiğimde mesela akrabalarım falan diyordu ki işte sen yalancı mı olacaksın mesela, işte avukat olacaksın. Avukatlık yalancılık mıdır? Bir de e, devletten maaş alıyorlar mı? Yani özel büro sahibi avukatlar devletten maaş alıyorlar mı? Çok etrafından birinci sınıfta bu soruluyordu bana.
Anladım. Şimdi şöyle, e, biz e, yalancının yalancısı olabiliriz en fazla. Çünkü e, neden? Biz geliyor insanlar bize anlatıyorlar. Öyle oldu, böyle oldu. Onun anlattıklarına göre de biz dilekçe yazıyoruz, iddia ediyoruz, delil bildiriyoruz vesaire. Şimdi bana anlatan bir yalan söylemiyordur ama sübjektif şeydir. Yani kendi bakış açısıyla anlatıyordur. Bir de kasten yalan söyleyen de oluyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, burada şimdi ben müvekkilimin bana anlattıklarını dilekçeye döktüğüm zaman, o şekilde bu olayları savunduğum zaman yalancı ben mi oluyorum?
Hayır.
Yani yalan söyleyen biri varsa o da müvekkildir. Öyle değil mi? E, devletten maaş almıyoruz, devlet bizden alıyor. <laughs> Yani işin ekonomik boyutu o anlamda sıkıntı. Yani bir esnaf nasılsa her ay K D V'ni veriyorsun, e, stopaj ödüyorsun, e, gelir vergisi ödüyorsun, işte e, Bağkur ödüyorsun, çalışanın varsa sigorta ödüyorsun, kira, fatura vesaire, hep bunlar senin kazancın. Yani devlet bizden alıyor, bize bir şey vermiyor avukatlar olarak.
Yani bir maaş yok.
Ama evet, ama sorumluluğa gelince hukuki sorumluluk ve cezai sorumlulukta kamu çalışanı gibiyiz biz.
Devletin verdiği bir maaş.
Memurlar gibiyiz. Ama e, iş vergilendirmeye geldiği zaman e, maalesef o zaman avukatız, şeyiz, esnafız, esnafız yani esnaf kategorisinde oluyoruz.
Peki ben bir şey sorayım.
Hı hı.
Ee, hakim, savcı ve avukat nasıl olunuyor? Yani bu süreç nasıl ilerliyor?
İşte okuldan mezun olduktan sonra tercihe göre avukat olmak isteyen avukatlık stajına ağır ceza merkezinin olduğu yerlerde e, baroya müracaat ediyorlar.
Özellikle. Hı hı.
İşte barodan evraklar isteniyor, onlar tamamlanıyor, askıya çıkıyor. Sonra bir yıl staj. Stajdan sonra e, baroların şimdi eğitimleri var, e, Ankara'ya götürüyorlar. Barolar Birliği ile ortak e, etkinlikler oluyor, eğitimler oluyor. E, sonrasında da e, bitiriyorsun ama sanırım bu sene mi başlayacak e, sınav e, var artık avukatlar için de.
Hı hı.
E, o sınavı geçtikten sonra da ruhsatını alıyorsun, bir ofis tutuyorsun, sigortaya ve vergi dairesine kaydını yaptırıyorsun. Ondan sonra başlıyorsun çalışmaya. Yani hakim savcılıkta ise işte sınava giriyorlar.
Hı hı.
Ee, yazılı sınavın zor olduğunu söylüyor girenler. Ben girmediğim için bilmiyorum ama üzerine bir de mülakat var. Mülakat aslında kişi işte kör mü, topal mı, sakat mı, konuşması iyi mi? Hani o manada mülakatın anlamı o aslında hakim savcılıkta.
Hı hı.
Hani yapabilir mi, yapamaz mı? E, fakat hiç de öyle işlemiyor gördüğüm kadarıyla.
Ee, çok insanlar bu manada hüsrana uğruyorlar. Ee, geçen de sosyal medyada bir şey paylaşmıştım. Hani yurt dışı Sorbonne Üniversitesi miydi? Yurt dışı eğitimli, doktoralı falan. Hakimliği almamışlar. Sınavı kazanmış hem de yüksek bir puanla kazanmış. doksanın üzerinde bir puanla kazanmış. Mülakatta almamışlar. Yazık yani. Düşünsene öyle bir hakimi. Öyle bir savcıyı.
<laughs> Evet, farklı olur.
Yani öyle bir savcı çok da güzel olurdu ya da hakim çok çok güzel olurdu. Bizim liyakatli insanlara, bilgili insanlara, bilgili hakim savcılara çok ihtiyacımız var.
Evet.
İdealist bir de. Hakim savcılık çok idealistlik gerektiren bir meslek.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Benim bir deminki konuya binen bir arkadaşımın abisi vardı. Bir, bir kere girdi kazandı sınavı. İkinciye girdi kazandı, mülakatta elediler. Üçüncüye gene kazandı elediler. Dördüncüye Türkiye birincisi oldu. Mülakattan almışlar. Çok böyle asosyal bir insan zaten hani ama hukuki bilgisi çok iyi. O yüzden hani çok avukat olamaz. Avukatlık bir nevi esnaflık hani kendini pazarlaman lazım vesaire.
Evet. Sosyallik önemli orada.
Hakim savcı olması lazım yani. O hukuki bilgisi iyi, çok iyi her şey. Ama eliyorlar. En sonunda artık almışlar Türkiye birincisi olunca.
Mecbur kalmışlar. <laughs>
Evet, evet.
Evet, var mı başka merak ettiklerimiz?
Bizim bugünlük başka
Evet, şimdi.
O zaman bugünlük bu kadar.
yok.
Soru ve yorumları bekliyoruz.